Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Samet'le 2 girdik bugün. Sıralıda Vexana oynuyoruz. Samet yalnız altın lane'ini aldı Helcurt'u. Yanlış anlaşılmasın. Ormanımız Gusion. Karşıda da iki tane büyücü var. Biri support oynayacak büyük ihtimalle. Ya şu efekte bir bakar mısınız? Harika değil mi? Samet'in efekti bu arada, benim değil. Benim o kadar puanım yok henüz, koleksiyon puanım. Bu arada video hoşunuza giderse eğer bir beğeni ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Beni motive ederek her gün video atmamı sağlayabilirsiniz diyelim. Teşekkür ediyorum şimdiden beğeni ve yorum atanlara. Evet, Gusion'a bir yardım edelim hemen mavisine.
Tek şey sevgi.
Hadi bakalım. Bu arada Vexana gerçekten güçlü bir mid laner. Tercih edebilirsiniz. Hem stun'ı korkutması var, hem hasarı çok yüksek, hem de çıktığım build'le çok hızlı ultinizi döndürebiliyorsunuz. Ve yeteneklerinizi tabii ki. Şimdi esrarlı botlarla başlayacağız. Bir tane boncuk aldım baştan. Sonrasında kitabı çıkacağız. Tutalım onu. Tuttuk ama bizimki Akdeniz'i alamadı. Olsun.
Düşenler adına.
Kitaptan sonra da fani zaman çıkıyorsunuz. Böylece ultiniz gerçekten 7-8 saniyede bir dönüyor. Bu arada alta gitmeme gerek kalmadı gibi ama. Tamam. Şöyle önden vuralım.
En kötüsünü yaşadık.
W'muz hızlı dönüyor arkadaşlar. Kitaptan sonra özellikle çok hızlı dönüyor. Hızlı lane itmenize de yardımcı oluyor. Şimdi bir base atalım.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince
Karşıdaki Silvanna bizi yoracak bu arada.
solar.
Silvanna çok tercih ediyorlar bu ara. Nedense sürekli görüyorum. Gerçi çoğu ormancı da yasaklandığı için normal diye düşünüyorum bu tarz hero'ları ormanda görmemiz.
Harika oyun.
İttik lane'i. Oraya gitsem de bir şey yapamayacağım. O nedenle burada bekleyeceğim.
Onunla evlenmem gerekiyordu. Bu elbiseyle.
Kaplumbağada olabilirler mi bilemiyorum. My bad demiş. Tuttuk şöyle bir tur. Çok güzel. Ultimi de yerleştirdim. Ama burası kalabalık. Harika. Change'i kestik ultimizle.
Ultimiz görüş de alıyor arkadaşlar. Bu nedenle gerçekten çok iş yapıyor. Ultiyi kullanmaktan kaçınmayın. Zaten çok hızlı dönüyor ultimiz. Ay fiskeyi failledim. Elim soğuk. <laughs> Görmediniz. Şşt şşt, görmediniz onu. <laughs> Aa, binemedim. Baya baya failliyorum ya. Ay bunu da failledim. Ardı arkası kesilmez şimdi. <laughs> Neyse, problem yok.
Elbet bir gün Necrokeep Titre!
İtelim burayı. Aa, ultileyeceğim mi? Çok güzel. Kestik bunu. Eyvah. Tuttum da. Yok ya, çok hasar yedik. Silvanna tuttu mu kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dodge'lamaya falan çalışıyorum sadece ben. Onu da kesin. Güzel. Novaria da öldü bir tık. Kitabımız hala...
Benim kadar yaşlı.
Tamam. Kitabı da tamamladık. Şimdi fani zamana gidecek zaten otomatik. Fani zamandan sonra ultimiz gerçekten çok hızlı dönüyor. Bu yenilendikten sonra itemleri ben çok beğendim. Çoğu hero'yu da kullanılabilir kıldı bu yeni güncelleme. O nedenle güzel.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk.
Burayı da hızlıca ittik. Yalnız yetişemedim Samet'e. Ay base atıyorsunuz öyle mi? Kime base atıyorsunuz siz? Al sana base. <laughs> O Silvanna da ultimize öldü.
İki de.
Aa, Gatot geliyor. Gel gel gel, tuttum bunu. Salaydın, manyak atmıştım ya. <laughs> Neyse olsun, sıkıntı yok.
Zamanın bile silemeyeceği anılar.
Burayı itelim tekrardan. Kaplumbağa oynayalım.
Adımlarına dikkat et diyor. Çünkü Necrokeep soğuk ve
Şuraya yardım edelim. Gidelim lane'imize tekrardan. Akdeniz'i almaya çalış.
çaresiz
Ya arkadaş bu ne? Niye failliyorum ben? Çok failliyoruz vay arkadaş. Orada yukarıda bir fight dönüyor. Takip ederlerse ben yardımcı olacağım. Eyvah hayır. <laughs> Ölmesin.
gözyaşları ve kahkahalar. Ne abartılı lütuflar.
Çimleri deniyorsun demek. Şöyle. Tamam, güzel. Kaplumbağayı da bizim Samet aldı.
Sessizliğini
Ultimi kullanmaktan korkmuyorum ben. Gerçekten hızlı dönüyor.
Çaresizliğin
Oy Gatot.
heba ol.
Tuttum onu da. Güzel. Yalnız Silvana geldi. Eyvah eyvah. <laughs> Kaçamadık ya. Olsun. Olsun. Araba kesti Gatot'u. Ama o da maalesef düştü bir tur. Güzel. Takımımız kötü değil bu arada. Günüver'in sürekli bizi görmesi falan. Araba yine güzel oynuyor öyle. O kadar kötü değil. Ne arabalar var arkadaşlar. Yani şok olursunuz görseniz.
Ümidin anısına.
Şu adalet kılıcını bir çıkalım. Hasar vurmak istiyorum Gatot Kaça'ya.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Hop.
En kötüsünü yaşadık. En dibi gördük. Bundan daha iyi.
Alabilir miyiz? Alamadık ya. Geldiler buraya. İtelim burayı.
Elbet bir gün gelecek.
Artık midi almamız gerek. Çok uzadı bu iş. <laughs> Yalnız atlı kız çok güzelsin be. Harika. İyi oyundu da atalım kafalarına da. Eyvah, Gatot geldi.
Bir
Dikkat edelim. O pasifi çalıştırdıkça bize sıkıntı yaratır. Çok güzel. <laughs> İyi oyunduyu da atalım. <clears throat> Ben normalde bu kadar iyi oyundu falan atan bir insan değilim arkadaşlar. Veya base atan bir insan değilim. Biliyorsunuz zaten çoğu videomu izleyenler, takip edenler biliyor. Ama eğer karşımda geçip de base atarlarsa vesaire veya harika oyun atarlarsa ben de yaparım yani. <laughs> Peşimizden gelmesinler diye kolluyorum. Güzel tuttum. <laughs>
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardı.
Novaria'nın tek atışı öldürebiliyor bu arada bu canla. Dikkat etmek lazım.
Lesley tek başınasın ve öldün canım.
Tutan el.
Şöyle şuraya yerleştireceğim ultimi.
Tanrı
Eyvah. Tamam. Harika ya. Artık Gatot'a da iyi hasarlar çıkartabiliriz. Adalet kılıcımız bitti. Tekrar ultimi yollayacağım. Gördüğünüz gibi ulti çok hızlı dönüyor arkadaşlar.
Onunla evlenmem.
Bayağı hızlı dönüyor ulti. Çık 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 buradan. <laughs> Yakalayabilecek misin Silvana'yı?
Çünkü Necrokeep soğuk ve
Şuradan önünü kesmeye çalışsam. Yok, aşağı doğru gidiyor ya. Oyalama taktiği yapıyor şu an. Başka bir şey değil. Şurayı itelim. Güzel ama Gus kesti onu. Lord'u alabiliriz aslında.
elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Ben bu itemi istemiyordum. Yakma çıkalım madem. Aynı itemle çıkılabilen bir yakma var. Bu arada burada hata yapıyorum ama ultime güveniyorum. Yok. Tamam. Oy, Gatot atlamış. Ultimizi vuralım. Da Lord'u kestiler biz ulti vurana kadar.
Gözyaşları ve kahkahalar. Ne abartılı laflar.
Bu ne hasar? Görüşümüzü aldım. Bir tur gidiyormuş gibi yapacağız. Sürekli böyle harika oyun atacağım kafalarına. <laughs> Ultim var bu arada.
Silemeyeceği anılar vardır.
10 saniyede bir geliyor zaten. Canımızı dolduralım. Base atmak istemedim. Lordumuz geldi. Yavaştan base'lerine doğru girebiliriz. Bir hata yapmazsak oyunu bitirmemiz gerek burada. Hop şöyle vuralım. Hop. Tamam. Çok güzel. Ya hayır. Gatot öldürdü beni. <laughs> Ama oyun da burada bitti. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz eğer. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Her gün yeni videolar yüklüyorum. Yeni videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup hem beni desteklemiş hem de yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.